Evet kıymetli dostlarım, H T M L kursumuzun yirmi sekizinci dersindeyiz. Bu dersimizde de bir, e, H T M L sayfamız içerisinde bir ses dosyası nasıl ekleyebiliriz, biz bir müzik dosyası nasıl ekleyebiliriz, bunu göreceğiz. Yine ben aynı şekilde bir, e, ses nokta H T M L isminde bir dosya oluşturuyorum. Şimdi, e, bir ses dosyası eklemek de aslına baktığınızda video dosyası eklemekten fa-, e, farklı değil. Sadece ufak bir ayrıntı var. Bu sefer, e, video değil de, e, s-, e, audio üzerinden ilerleyeceğiz. Bir audio etiketiyle ilerleyeceğiz. Şöyle audio diyelim ve ekleyelim. Yine aynı şekilde benden bir kaynak istiyor. Ben hemen bu klasörümün içerisinde bir ses dosyası atıyorum. Destina isminde bir parçayı atıyorum. Bir müzik parçasını. Destina nokta M P üç, bakın bunun son uzantısı M P üç olduğunu belirttim. Şimdi yine aynı şekilde videoda yaptığım gibi bu, e, dosyanın tipini belirtmem gerekiyor. Benim tipim ney burada? Bu bir audio, yani ses dosyası ve bunun uzantısı da M P üç. Ardından son olarak da neyi ekliyorum? Kontrolcümü ekliyorum ve müziği çalıp, e, durdurtabiliyorum bu sayede. Şimdi kontrol S dedim ve gelin bakalım bu sayfayı bir çalıştıralım. Ses dosyasını açtım. Heh, şimdi bakın gördüğünüz gibi bir, e, ses dosyası biçiminde karşıma gelmiş oldu. Oynat dediğimde sorunsuz bir şekilde oynatılıyor. Şu anda ses
Çiçek yüzden, işte bu yüzden, sırf bu yüzden yaşamdan çok ölüme yakın olduğun için seni bu denli.
buradan mesela ses sayfamıza, e, ses ekleme, do-, ses dosyası ekleme işlemini de gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.